Herkese merhabalar, ben Hüseyin Oçak. Uzun zamandır e, video atamadığımın farkındayım. Buna belli başlı sebepler de sayabilirim ama bu videomuzun konusu e, kepçe kulak ameliyatı. Evet, kepçe kulak ameliyatı oldum. E, zor bir karardı, e, riskli bir karardı benim için. Çünkü e, hayatım boyunca hiç ameliyat olmadım. Herhangi bir vücudumun herhangi bir yerine bir bıçak kesiği bile olmadı ve ben ameliyat olmaya karar verdim. E, ameliyat olma kararına geçmeden önce e, geçmişte ilkokul yıllarımdan bu yana kulaklarım sürekli gözüme görünüyordu ve ben de bu durumdan çok şikayetçiydim. Zaten bu videoyu bu ameliyatı olacak olanlar veya olmayı düşünenler izliyorsa da az çok beni anlayacaktır. İşte fotoğraf karelerinde sürekli yandan pozlar veya e, dik bir şekilde konuşamamak. İşte büyük başlıca sebepler sayabilirim ama bunların en başında gelen de e, bana göre büyük bir özgüven eksikliği ortaya çıkartıyordu. Evet, yaptığım işlerde başarılı olduğumu düşünüyorum ama e, birebir ilişkilerde veya bir insanla konuşurken o kulaklarımın orada olması beni çok büyük oranda rahatsız ediyordu. Zaten bu ameliyatı olmak isteyenler veya olmayı düşünenler de şu an bana hak veriyordur. E, kepçe kulak ameliyatı tamamen bir özgüven ameliyatı bana göre. Ve diğer işte burun estetiğiymiş veya herhangi bir başka bir estetikten ziyade kepçe kulak ameliyatı insanın özgüvenini kazanmasında bence biraz daha etkili olabiliyor. Gelelim ameliyat sürecine. Ben Mersin'de yaşadığım için Mersin'de Hatice Bilkur Öztürk'e bu ameliyatı oldum. İlk etapta bir muayene olduk ve bana çeşitli sorular soruldu. İşte neden bu ameliyatı olmak istiyorsun? Ee, ilk önce kendisi inceledi. Böyle bir ameliyata gerek var mı? Buna karar verdi. Ve ciddi anlamda bir kepçelik vardı. Zaten fotoğrafı da bu tarafa koyuyorum. Ee, kepçe olup olmadığıma karar verebilirsiniz. Ee, bütün bunları yaptıktan sonra genel anestezi mi yoksa lokal anestezi mi tercih edeceğimi sordular. Şimdi genel anestezi seçtiğiniz zaman bir gün bir akşam hastanede kalmanız gerekiyor. Hastane ortamında, ameliyathanede bu ameliyatı oluyorsunuz. İşte tamamen uyuyorsunuz ve işlemlerin hiçbirini hissetmiyorsunuz. Fakat lokal anestezide sizinle konuşarak bu ameliyatı yapıyorlar ve kulağınıza yapılan her işlemin sesini duyabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Sohbet ediyorsunuz, müzik dinliyorsunuz. Böyle bir ortamda ameliyatınızı oluyorsunuz. Yaklaşık ameliyatım iki buçuk üç saate yakın geçti. Ee, bir şekil bozukluğu söz konusuydu kulakta ve onun giderilmesi biraz zaman aldı. Ama şöyle söyleyeyim, genel anestezi mi yoksa lokal anestezi mi tercih etmeniz gerekiyor diye bir kafanızda düşünce varsa, benim lokal tercih etme sebebim Diş hekimiyle gittiğiniz, e, diş hekimine gittiğiniz zaman size yapılan müdahalelerde duyduğunuz sesler vardır. İşte o e, dişin kazınması veya dişe yapılan müdahalede duyduğunuz sesler vardır. O seslerin aynısını duyuyorsunuz arkadaşlar. Hani hiçbir farklılık yok. E, işte neşterin o kesik sesini falan çok rahat işitebiliyorsunuz ama bunlar rahatsız edici düzeyde değil. Tabii benim açımdan ben çok soğukkanlı bir insan olduğum için e, bunları hiç kafama takmadan normal sohbet ederek bu ameliyatı oldum. Tabii size göre de değişir. Eğer vücudunuz e, genel anesteziye uygunsa veya bu seslerden ben rahatsızlık duyarım diyorsanız e, genel anestezi tercih etmenizde fayda var. Ama ben lokali tercih ettim. Bir de olsam bir daha lokal olurum diye düşünüyorum. İlk etapta muayene süreci böyle geçti. İşte çeşitli çizimler yapıldı, kulak estetiği böyle olacak diye. Ve şunu söylememde fayda var. Siz e, kulaklarınızı tamamen arkaya yapışık bir şekilde hayal ediyorsunuz bu ameliyata gitmeden önce ama belli bir esneme payı oluyor. Şu anda bende gördüğünüz üzere ve kulak tamamen işte bir ay içerisinde doğal bir görünüme sahip oluyor. Ameliyat bittikten sonra işte üç saat sonra ben eve geldim. İlk gün ve şunu söyleyeyim, ilk üç dört gün biraz ağrılı geçiyor arkadaşlar. Ee, ağrı kesici içiyorsunuz sürekli, e, kulağınız aşırı kaşınıyor, dikişlerin yeri, işlem yapılan bölgeler aşırı kaşınıyor. Kulağınızda bir bandaj var ve o bandaj sizi öyle böyle değil sıkıyor. Bence bu ameliyatı kış mevsiminde olmanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yazın çünkü gerçekten çok zor oluyor. Ee, yaklaşık on beş yirmi gün sabah ve akşam olmak üzere, yani gün boyu o bandaj kulağınızdan hiç çıkartmıyorsunuz. İlk bir hafta duş almanız yasak oluyor çünkü dikişlerin kaynaması gerekiyor ve o dikişler de zaman içerisinde kaynıyor zaten, onların kaşıntısı oluyor vesaire. Bunlar gerçekten çok sabır sınayan şeylerdi. Bazen ya durduk yere böyle bir ameliyatı niye oldum ben diye bile düşündürdü beni. Ama şunu söylememde fayda var. Onların hepsi geçtiği zaman artık aynalarla barışık bir haliniz oluyor. Ee, yaptırmanızı öneriyorum. İlk etapta o bandajdan sonra işte kontroller oluyor zaten sürekli. üç dört defa kontrole gittim. Dikişler kontrol ediliyor. Herhangi bir yara varsa kremler veriliyor, pansuman yapılıyor. Ama o bandaj sizin kulağınızdan hiç çıkartılmıyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bir ay boyunca hiçbir şekilde üstüne yatamıyorsunuz kulağın. Tamamen e, sırt üstü yatmanız gerekiyor. Ve ben de hep yan yatmaya alışık birisi olarak bu beni çok zorladı. İlk iki gün hiç uyuyamadım. Geceleri full uyanıktım zaten, ağrılar falan vardı ama geceleri full uyanıktım. Sabah kalktığımda, sabah kalkmıyordum zaten. Bir bakıyordum saat yedi sekiz. Artık uykum öyle bir geliyordu ki e, sırt üstü bir şekilde uzandığım zaman direkt uykuya dalıyordum. Diğer türlü sırt üstü yatmak mümkün değildi bana göre.
Ee, bir hafta, bir buçuk haftadan sonra dikişlerinizin iyileşme sıklığına göre karar veriliyor bu. Artık gündüzleri e, bandajı çıkartıyorsunuz, sadece geceleri yatarken takıyorsunuz. Ama ben evde olduğum zamanlarda da bandajı taktım. Bandajı takıp da sokağa çıkanlar, işte kafelere gidenler falan da varmış. Ama ben evde olmayı tercih ettim. Çünkü o dönemde kulaklarınız aşırı hassas oluyor ve kıkırdak yapısının tamamen oturması gerekiyor arkaya. Bunun için de o bandajın sürekli takılı olması gerekiyor. Takılı olmadığı durumlarda da dışarıdan herhangi bir müdahalenin asla yapılmaması gerekiyor. Zaman içerisinde kaşıntılarınız artabiliyor, azalabiliyor. Bu kişiyle alakalı da olabilir, <laughs> benimle alakalı da olabilir, bilmiyorum. Net bir bilgim yok. Ama ben daha önce bu ameliyat hakkındaki videoları izlediğimde ilk bir haftanın sancılı geçtiğini duymuştum. Zaten o bir haftayı e, atlattıktan sonra sadece o bandajın sıkması sizi rahatsız ediyor. Ha, başka herhangi bir rahatsızlık duyacağınız bir konu olmuyor. Şu anda ben ameliyatı olalı bir aya yakın bir süre oldu. Belki bir ayı da biraz geçmiştir. Ee, dediğim gibi ilk bir ay aşırı sancılıydı ama sonra bandaj şimdi tamamen çıktı. Sadece akşamları takıyorum. Akşamları takmaya devam ediyorum. Ee, günde sekiz saat, yani akşam taktığım için sekiz saat bu bandajın bende takılı olması gerekiyor. Kepçe kulak bandajı var. Normal bandana falan takmayın. Ciddi anlamda sizi çok sıkıyor. Kafanızı aşırı sıkıyor. Ee, hatta ilk ameliyattan sonra şu şekilde bir sargı olmuştu. Ve artık şuralarımda yaralar çıkmıştı. O kadar sıkıyor ki o sargı. Ama ne kadar sıkı olursa o kadar sizin hayrınıza olur diye düşünüyorum. Zaten doktorum da öyle dedi. Aşırı sıkmamız lazım ki kıkırdak e, eski yerine gelmesin, bizim ayarladığımız gibi kalsın demişti. E, diyeceklerim bunlardan ibaret. Ameliyat fiyatı çok merak edilen bir unsur. Fiyat şimdi sizin e, kulağınızın şekline göre, yapılacak müdahaleye göre ve yaşadığınız ile göre değiştiğinden bir fiyat bilgisi vermeyeceğim, veremeyeceğim. Ama iyi bir doktora kesinlikle ameliyat olun. Sonrasında sizi takip edebilecek, e, her soruyu çekinmeden sorabileceğiniz doktorlara gidin. Onun dışında <clears throat> aklıma gelen şundan bahsedebilirim. İlk gün yattığımda zaten e, doktorum bana kanama olabileceğini söylemişti. İlk gün yattığım zaman bir sabah kalktığımda baktım, e, biraz kan gördüm, korktum bayağı, direkt doktoru aradım. Normal bir şey dedi. E, kanama zaten beklenen bir şey bu ilk iki gün içerisinde, ameliyatın ilk iki günü bu kanamalar gayet normal, endişelenecek bir durum yok dedi. Ama sonra yavaş yavaş dikişler kaynamaya başladı. Arka tarafta hala dikişler var.
Ama beni günlük hayatta hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Herhangi bir ağrım sızım yok. Sadece biraz his kaybı var. Bu da zaman içerisinde geçecek. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Bu ameliyat hakkında sorularınız varsa bekliyorum. Yanıtlarım severek. Ee, çünkü ben de daha önce bu ameliyatı olmadan önce e, kaynak araştırması yaptığımda, işte YouTube'daki videoları izlediğimde e, çok sağlam bir bilgi edinememiştim. Ama dediğim gibi kendinizle barışık olmak istiyorsanız, daha özgüvenli olmak istiyorsanız, çünkü gerçekten e, insanlara göre kepçe kulak olmayabilirsiniz ama bu, bu durum sizi rahatsız ediyorsa kesinlikle bu ameliyatı olmanız gerekiyor. Ben bunun kanaatine vardım bu ameliyattan sonra özellikle. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.